Dayanağı o muydu? İtiraz.
CHP'nin her iki işlemde de aynı gerekçeyle itiraz etti. Tam hukuksuzluk. Yani burada mahkemenin vermiş olduğu kararın, mahkemenin böyle bir yetkisinin olmadığı iddiasında Cumhuriyet Halk Partisi. Dolayısıyla bunun hem anayasaya hem de tam hukuksuzluğa
Ama işte ben de diyorum ki 2012'de böyle bir karar alınmış, itiraz etmişler. Yine de o karar, mahkemenin kararı sabit kalmış. Yani önümde bir emsal var. Yıllar öncesinden.
Yani orada soruyu belki Selahattin Bey'e şöyle sormalıyız.
Şimdi burada şöyle bir şey de var.
Efendim biz bu kararı
Şimdi zaten Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen İstanbul 45 Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından verilen ihtiyati tedbire de itiraz edilecek.
itiraz edin.
Evet.
Yani tanımıyoruz demek,
Bu itiraz sonucunda da duruşma açılacak ve o duruşmada da mahkeme bir karar verecek ve o verilen karar da istinaf yolu açık olacak.
yani tanımıyoruz sözü sportif faaliyetten ibaret. İçe yönelik bir propaganda.
Şimdi itiraz yolu açıksa, izleyiciler de tabii herkes hukukçu değil.
Tanımıyorum olur mu?
Yani bugünkü kararın tersi de çıkabilir. Tekrar yarın bir gün yani mevcut
Yani şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği tedbir kararına itiraz edildi ve itiraz sonucu Asliye Hukuk Mahkemesi bir duruşma günü açacak. O duruşma gününde de Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından da şu denilebilir. Evet, ben böyle bir ihtiyati tedbir kararı verdim ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu itirazları haklı buldum. Ben bu tedbiri kaldırdım da diyebilir. Bu seçeneğimiz de var. Velev ki mahkeme bunu kabul etmedi. Yok kardeşim, benim vermiş olduğum mahkeme kararı yerindedir derse, bu sefer de Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bu mahkeme kararını bir üst mahkeme, yani istinafa taşıma hakkı var.